Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar başlıktan da yanlış duymadığınız üzere Car Parking'e sonunda güncelleme geliyor abi. Bu konuyu konuşacağız sizlerle birlikte. Arkadaşlar videoya girmeden önce videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, abi şimdi bu Tassimo e, YouTube'da bir şey paylaşmış. Hatırlatıcı gibi bir şey paylaşmış videosu. Ee, ben de ilkten hemen çekeyim dedim videoyu. Ee, arkadaşlar oyuna e, Toyota Vellfire öyle bir araba markası getiriyorlar. Bu araba da aynı şey abi. Transit'in bir benzeri. Ee, ama bu e, dev arabası. Yani dev ne demek? E, oyun kurucularına verilen bir araba. Ama bilmiyorum. Normal bir araba da olabilir. E, Gold'la e, Gold ya da gerçek paralı da olabilir. Yani tam anlamıyla bilmiyorum yani. Ee, ama arkadaşlar görsellerden de gördüğünüz gibi arabanın koltuklarına bakarsak yani bu araba çok kişilik yani. Hadi hatırlıyor musunuz Cadillac'a çok kişi biniliyordu ya. Ee, Cadillac'a yedi kişi binilebiliyordu. Bu arabaya da herhalde sekiz dokuz kişi binebile-, binebilecek herhalde. Yani otobüs gibi yapmışlar bu e, Toyota'yı.
Thank God that the brothers on the rise now.
Yani umarım e, güzeldir araba.
Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now.
Umarım optimizasyon da getirirler bu oyuna.
Love the boy, but you see where I reside now.
Arkadaşlar oyundaki en büyük sıkıntı zaten optimizasyon sıkıntısı abi.
Put the time in while you always yelling time out. Quit it, cause I know I'm coming with it.
Yani optimizasyon olmazsa yani oyun olmaz yani.
You were sitting, you were wishing I was handling my business. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch.
Abi hadi bakalım bekleyeceğiz arkadaşlar.
And my business is humongous. You working that happens and amen.
Yani benim diyeceklerim bunlardı.
I'm all that, yeah, I'm all that.
Yani o bu arabayı e, getirirlerse çok güzel roleplay'ler, etkinlikler falan yapılır yani.
Working for that whip, yeah, that what you call that. I'ma blow up in the summer, have them yelling fall back. And I've always been ahead like an effing ball cap.
Bayağı eğleniriz bu arabalarla.
Man, I came in the game like, whoa. Got a couple chains on me cause I like gold.
Arkadaşlar sizce bu araba, bu arabanın yerine başka arabalar da getirebilir miydi?
They told me I'm the best and I told them I know. Cause when I'm in your town, they be taking I S O.
Yorumlara da yazmayı unutmayın abi. Ne gibi arabalar getirmeleri lazım bu oyuna?
Yeah, they saying I'm the man. Facts, bro. Facts, lot of haters, tell me where they at though.
Yorumlara da yazın abi. Bir tartışalım falan.
I'm the new pop, all I do is rap though. Want me on your song, throw a couple stacks, yo.
Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bilgili, bilgili olmuştur bu video.
Everybody wanna do the same thing. That's why we ain't on the same page.
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Do my own thing, and I maintain.
Ee, güncellemeyi bekleyeceğiz abi.
Flow like water, so I'm going mainstream.
Bir sonraki video denk hepiniz hoşça kalın.
I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yup. I'm going mainstream.